Herkese merhabalar. Çiçekli Günler kanalımdan size çiçekli günler diliyorum. Evet, bugünkü videomda size bu gördüğünüz sarmaşık türü bitkinin gelişimi, bakımı, köklendirilmesi, çoğaltılması ile ilgili bilgiler vereceğim. Ee, bu bende uzun yıllardır var olan bir bitki. Şu anda balkona koydum büyük saksımı ve bu şekilde çoğaltmak istedim. Ee, bir toprakla denedim, bir suya koyarak denedim. Suya koyduklarım bazı dalları kısalttım. Gördüğünüz gibi şu şekilde oldukça çok fazla kök vermiş durumda. Yeni yavrular vermiş durumda ve hatta gelişimini çok güzel tamamlıyor. Ee, böyle saksıya çoğaltıp ektiğimde daha gür ve hoş duracak. Bunları yeni kestim. Şunu yeni kestim. Burada henüz bir kök yok. Ee, çok yeni. Ama kısa zamanda köklenecek. Şu görmüş olduğunuz yerler, bir saniye. Bu görmüş olduğunuz yerler kök zaten. O yerlerden tekrar, e, şey olacak. Bu şekilde gelişecek. Ee, evet. Bu da aynı şekilde henüz bir gelişim yok ama, e, pencerenin önüne koydum. Aa, bakın bunda çok güzel bir kök olmuş. Ama henüz bir dal yok. Ama o da olacaktır. Ee, buna bakalım. Bunda da kök var ama gayet de güzel gelişiyor. Evet. Bu da diğer bir dal. Köklenme var. Evet, gördüğünüz gibi bakın. Köklenme var. Üst tarafta filizlenme var. Ve çok güzel gelişiyor. Bunlar gördüğünüz gibi hem suda yetişiyor hem toprakta gelişiyor. Suda da oldukça mutlular. Güzel gelişebiliyorlar. Bu şekilde. En, en çok da bu güzel gelişmiş diye düşünüyorum. Tekrar suya koyalım. Bunlar uzun zamandır suda büyütmeyi düşünüyorum. Önümüz yaz zaten. Yaz aylarında dikim yapmaktan pek hoşlanmıyorum. Çünkü risk olarak görüyorum. Sıcaktan dayanmayabilirler, ölebilirler. Bunu da evet baharda dikmiştim. Gördüğünüz gibi şuradan yeni bir filiz veriyor. Çok güzel bir bitki. Yeşilli beyazlı yaprakları. Bakımı oldukça kolay. Ee, toprak aydınlık yerlerden hoşlanıyor daha çok. Ee, gün ışığı, ne kadar gün ışığı görürse yaprakları o kadar beyazımsı oluyor. Güneş ışığını az görürse yaprakları tamamen yeşil oluyor. Ee, evet, şunun gibi bakın, bunda hiçbir beyazlık yok. Tamamen yeşil. Ama şu anda pencerenin önündeler.
Gayet iyiler. Bu bitkimi balkonda tutuyorum ben. Mutfak tarafında, balkonda, kuzeyde çok fazla güneş görmüyor. O yüzden e, balkonda da yetiştirebiliyorum bunu. Ama çok güneş gören bir yer olsaydı şayet dayanmazdı, ölürdü. Evet, bu da bu da benim suya dün koyduğum bir bitki. Bunu belki tanıyorsunuzdur. Bunu halk dilinde fil kulağı diyorlar. Bu da toprakta, aynı bu sarmaşık gibi. Hem toprakta hem e, suda da yetişebiliyor. E, gelişimi durduğu için tamamen topraktan çıkarıp suya koymaya karar verdim. Bakın gördüğünüz gibi e, bir tane kökü var. E, evet. Hatta şurada bir filiz gördüm. Filizlenme de var. Ama suda uzun süre tutup sağlıklı gelişimini tamamladıktan sonra belki sonbahar aylarında tekrar dikmeyi düşünürüm. Şayet güzel gelişim gösterirlerse. Evet. Daha sonra balkonda olan bu sarmaşık çiçeğin de videosunu çekebilirim size. Ee, artık onun gelişimi nasıl tam olarak beraber izleriz, görürüz. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, e, umarım faydalı bilgiler vermişimdir. Ee, beni desteklerseniz sevinirim. Ee, yine videolar çekeceğim inşallah. Ee, çiçeklerle ilgili. Benim çok fazla çiçeğim var. Saksılarımda çiçeklerim var, evet. Onları paylaşacağım. Ee, desteklerinizi bekliyorum. Hepinize çiçekli günler diliyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.